Çekiyor mu?
Akşama bakalım koysun.
Çek çek hakikat çek.
Çekiyorum vallahi, videonu çekiyorum.
Vallahi çek. Alacağım onu ben senden.
Veririm abi.
Onu pese koy sen. Usta yalnız.
Türk usulü şey <laughs> boru tamiratı.
Aynen.
<laughs> Yalnız abi bakar mısın?
Aynen.
<laughs>
Beni çekme, yanlış anlayacaklar ha böyle arkasından usta.
<laughs> Arkayı çekme.
Arkayı çekme usta.
Usta pantol da yırtılmış arkadan.
Çekmem orayı, çekmedim.
Çek çek çek.
Yırtıkları çekmiyoruz abi.
Usta pantol yırtılmış bir dikiş yalnız.
Yırtıklara para yok mu?
Tel vereyim mi usta oraya?
<laughs>
He?
Fotoğrafsa çek.
Şanzımanı dağıttık, egzoz telle bağlı.
Osman ne çıkartmış oradan?
Bok yan şamire nelere kadirmiş ya.
Tel oldu
Ya. Helal olsun.
Usta sağlam tut adamı bak, bir salarsan gider vallahi bak.
O bir kaçamaz benim altımdan ha.
Hazır kuyu. <laughs>
İbrahim yok onun arkasında.
Boku ya gibi diyor ya adam ya. Var mı tel?
Tel getir Osman. Çabuk.